Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün, bugünkü dersimiz matematik uzunluk ölçüleri. Dersimize başlıyoruz. Standart olmayan ölçme araçları. Önce standartın ne olduğunu öğretmek istiyorum. Ee, belli bir biçime göre alınmış, her yerde temel olarak kullanılan miktara standart diyoruz. Standart olmayan ölçme araçları, yani her yerde aynı ölçüye sahip olmayan ölçme araçlarımız, yani bedenimizle ölçtüğümüz araçlar standart olmayan ölçme araçlarıdır. Ölçmenin sonucu kişiden kişiye ve kullanılan araca göre değişebilen uzunluk ölçme araçlarına da standart olmayan ölçme araçları diyoruz. Bedenimizle ölçtüğümüz, yani bedensel ölçme araçları standart olmayan ölçmedir. Bunlar nelerdir? Karış, kulaç, ayak, adım ve parmak. Kulaç. İki kolumuzu açtığımızda ellerimizin parmak uçları arasındaki uzunluğa kulaç denir. Burada şekilde gösterdim. Kollarımızı iki yana açtığımız zaman buradaki parmak ucumuzla diğer parmak ucuna kadar olan kısma kulaçla ölçme diyoruz. Diğer bir standart olmayan ölçme aracımız karış. Elimizin parmaklarını tam olarak açtığımızda baş parmağımız ile küçük parmağımız arasındaki uzunluğa karış denir. Şöyle gösteriyorum. Karış şu parmakla şurası arasındaki mesafeye karışla ölçme diyoruz. Burada da resimde belirttiğim gibi. Diğer standart olmayan e, araç şeyimiz, ölçme aracımız parmak. Elimizin bir parmağının eni kadar olan uzunluktur. Şöyle gösteriyorum. Yani şurası. Parmakla ölçüm yapacağımız zaman şöyle tutuyoruz. Böyle değil. Şöyle tutarak bir parmak, dört parmak diye belirtiyoruz. Adım, bir adım attığımızda arkada kalan ayağımızın parmak uçları ile önde kalan ayağımızın parmak uçları arasındaki uzaklığa da adım diyoruz. Burada gösterdiğim bu arkada kalan ayağımız, bu öndeki ayağımız. Arkadan kalan ayağımızın parmak ucuyla diğer ayağımızın parmak ucuna kadar olan bölüme de adım diyoruz. En son işleyeceğimiz standart olmayan ölçme aracımız ayak. Ayağımızın baş parmağı ile topuğu arasındaki uzunlukta ayakla ölçülmüş oluyor. Bu bir ayak, baş parmakla, yani parmaklarla topuk arasındaki uzunluk.
Bunlar standart olmayan ölçme araçlarımız. Bir de standart ölçme araçlarımız var. Dünyanın her yerinde kabul gören ve her yerde kullanılan ölçüye de standart ölçme araçları diyoruz. Bunlar nedir? Standart uzunluk ölçme birimimiz metredir. Metreyi kısaca M ile gösteririz. Bir metreden küçük yani kısa olan uzunlukları desimetre, santimetre, milimetre olarak ölçeriz. Desimetre kısaca D M, santimetre kısaca C M, milimetre de kısaca M M olarak ölçülür. Bir metreden büyük yani uzun olan uzunlukları ise dekametre, hektometre ve kilometre ile ölçüyoruz. Dekametreyi dam, hektometreyi H M, kilometreyi kilometre ile ölçüyoruz. Dekametreyi de D M olarak göstere, göstermiş olsaydık desimetre ile karışacaktı. O yüzden dam olarak gösteriyoruz. Buna göre çocuklar bir metre on desimetre yüz santimetre bin milimetredir. Sıralamaya göre aşağıya doğru indiğimizde sıfırlar artıyor. Yani onla çarparak ilerliyoruz. Metreyi çevirdiğimizde sayının yerine yanına yani sıfırlar atarız. Her aşağı indiğimizde sıfırlar atarız. Ben şuna e, metre merdiveni diyorum. Böyle yukarıya doğru üç tane, aşağıya doğru üç tane merdiven var. Orta kısmı metre olarak değerlendirelim. Aşağı doğru inerek desimetre, sıralama, milimetre. Yukarı doğru dekametre, hektometre ve kilometre. Buradan aşağıya doğru indikçe her sayının yanına birer sıfır artırarak iniyoruz. Yukarı doğru çıkarken de sıfırları azaltarak yani bölerek çıkıyoruz. Bizim bilmemiz gereken metre, desimetre bunları çevirmek. Yukarıya doğru çıkarken de kilometre, dekametre ve hektometreyi şu an çok fazla değinmiyoruz. Bununla ilgili birkaç tane alıştırma yapalım. Aşağıda metre ile verilen uzunlukları santimetre, desimetre ve milimetreye çevirelim. Bir tane örnek verdim. iki metre iki yüz santimetre demişiz. üç metre üç yüz santimetre, gördüğünüz gibi bir, iki, iki, sıfır atıyoruz sayının yanına. yedi metre yetmiş desimetre yedi yüz santimetre. dokuz metre ise iki tane sıfır atarak dokuz yüz santimetre yapıyoruz. Burada da on üç metre yani verilen metreyi desimetreye çeviriyoruz. Desimetre bir adım olduğu için sadece sayıların yanına bir tane sıfır atacağız. Sayıyı yazıyorum. beş metre elli desimetre, on yedi metre yüz yetmiş desimetre, sekiz metre de seksen desimetre eder.
Burada milimetreye çeviriyoruz. Metreden milimetreye inerken kaç adım atıyoruz? bir, iki, üç. O yüzden üç tane sıfır atacağız sayımızın yanına. <coughs> yedi metre, yedi bin milimetre, on iki metre, on iki bin, üç sıfır atıyoruz. Milimetre, dokuz metre ise dokuz bin milimetre eder. Aşağıda santimetre, desimetre, milimetre ile verilen uzunlukları bu sefer metreye çevireceğiz. Yani yukarı doğru çıktıkça bir sıfır siliyoruz. bin dört yüz santimetre. Çocuklar buradan bu silebiliriz. Desimetre, santimetre on dört metre eder. dokuz yüz santimetre, desimetre, santimetre dokuz metre eder. yüz santimetreyi metreye çevirmek için desimetre, santimetre bir metre. üç yüz santimetreyi de metreye çeviriyoruz. Desimetre, santimetre yani üç metre eder. beş yüz desimetre. Burada desimetreleri metreye çeviriyoruz. Desimetreden metreye bir sıfır, bir basamak çıkacağımız için bir tane sıfır siliyoruz. beş yüz desimetre elli metre. bin yüz desimetre bir tane siliyoruz, yüz on metre. altı yüz yirmi desimetre altmış iki metre, sekiz yüz desimetre seksen metre eder. <coughs> Şimdi e, milimetreyi metreye çeviriyoruz. Milimetre bir, iki, üç adım iler yukarı çıkacağımız için üç sıfır siliyoruz. Yani e, milimetre, san, desim, santimetre ve desimetre olarak üç tane siliyoruz. yedi metre eder. on sekiz bin milimetre, on sekiz metre, yirmi bin milimetre, yirmi metre, on dokuz bin milimetre ise on dokuz metre eder.